Selamlar sevgili YouTube izleyicileri. Uzun süredir beklenen seri karşınızda. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Pangvoss'un yeni serisiyle karşınızdayız. Haydi bakalım. İşten eve geldi ve hayatı mahvoldu. Judy Southern davası, dedektif vakaları.
Bir yaz günü Alan Sudden adında bir adam her zamanki gibi işten eve dönüyordu. Karısı ve oğluyla akşam yemeğini ve dinlenerek geçireceği bir akşamı sabırsızlıkla bekliyordu. Ne yazık ki eve vardığında karşılaştığı manzara beklentilerinin tam tersiydi. Alan evine vardığında karısı Judy'yi evlerinin yakınındaki bahçede yaralı halde yatarken buldu. Bu hikayede dedektifler gerçek suçlunun işlediği suçun cezasını alabilmesi için aceleci sonuçlara varmaktan kaçınmak zorundaydı. İyi seyirler dilerim.
Emir görüşürüz kardeş. Call 911, Pangvoss. You're watching our video right now. Real stories. Pangvoss bir videoyu da ben seslendireyim ya. Beraber seslendirek. Halbuki o detayı hiç fark etmemişti. Arkasına birden baktığında katil onun arkasında bekliyordu. İşte şimdi hayatı gerçekten değişecekti. Jack Rawlins yaptığı ani hamleyle 911'i birden aramaya karar verdi. Haydi. <clears throat> Spartanburg, Güney Carolina. 7 Haziran 2000. Sadece böyle şehirleri falan da ben seslendirebilirim yani istiyorsan, tarihleri falan. 7 Haziran 2000.
Sudden ailesi için normal bir yaz günü olmalıydı. 40 yaşındaki Judy Sudden öğleden sonra saat 15:30 sularında işten eve geldi. O sırada kocası Alan hala işten eve dönüyordu ve 5 yaşındaki oğulları Jacob evde akrabalarıyla birlikteydi.
Çok tatlı bebeğim işte.
Ailenin hayatında hiçbir sorun yokmuş gibi görünüyordu. Ancak Alan işten eve döndüğünde korkunç bir olayla karşı karşıya kaldı. Arabasıyla eve vardığında karısı Judy'yi evlerinin dışındaki çimlerin üzerinde yaralı bir şekilde yatarken buldu. Alan ne olduğunu öğrenmek için hemen yaralı karısının yanına koştu.
Çok korkunç bu arada. Şimdi biz buradan izliyoruz da düşünsene kardeşim, Allah yazdıysa bozsun, Allah yaşatmasın da.
Düşünsene abi, evine bir gidiyorsun, eşin yaralı bir şekilde yatıyor.
Judy'nin bilinci birkaç dakika daha yerinde de olsa Alan'a neler olduğunu açıklamayı başardı. Judy'ye göre evlerine gizlice girmiş bir yabancı vardı. Bu yabancı Judy'ye iki kez silahla ateş etmiş ve kurşunlarından biri Judy'nin karnına isabet etmişti. Kendini kurtarmaya çalışan Judy dışarı
Bak bu detaydan acemi olduğunu anlıyoruz adamın.
doğru koştu ve ofisindeki kocasını cep telefonundan aramaya çalıştı. Alan o sırada çoktan eve doğru yola çıkmıştı. Bu nedenle Judy'nin çağrısına cevap verme imkanı yoktu. Judy'nin söyleyebildiği son şey kendisini vuran adamın adının Barry olduğuydu. Bunu söyledikten sonra Judy bilincini kaybetti.
Where's she bleeding from, sir?
She's been shot.
Who shot her?
I do not have a clue. When I got there, there's a bullet wound in her right lower abdomen.
Does she know who shot her?
She gave me a name of somebody, Barry.
Barry.
He was waiting for her in the house.
Alan 911'i aradıktan sonra yardım gelmesini beklememeye karar verdi. Çünkü karısını kurtarmak için zaman kaybetmekten korkuyordu. Bilinci yerinde olmayan Judy'yi kollarına aldı. Arabasının arka koltuğuna yerleştirdi ve hızla en yakın hastaneye gitti. Alan'ın bu durumda hızlı hareket etmek için gösterdiği tüm çabalara rağmen doktorlar Judy'yi zamanında kurtaramadı. Çünkü çok fazla kan kaybetmişti.
E bir şey diyeceğim, çocuğunu unuttu. Aa, çocuğu akrabalarında değil miydi? Çocuk akrabalarıyla, ha tamam.
Judy ameliyat sırasında hastanede hayatını kaybetti. Aynı akşam 911 operatöründen bilgi alan dedektifler olayla ilgili soruşturma başlattı. Hayatını kaybeden Judy'nin postacı olarak çalıştığını ve normal bir aile hayatı olduğunu öğrendiler. İlk bakışta Judy'nin kendisine karşı böyle bir suç işleyebilecek herhangi bir düşmanı olmazmış gibi görünüyordu. Dedektifler olayın Sutton ailesinin evine yönelik bir hırsızlık girişimi gibi göründüğünü düşündüklerinden evlerini kanıt için kontrol etmeleri gerekiyordu.
Ben hırsızlık olduğuna inanmıyorum. Siz kendi fikrinizi söylersiniz tabii ki ama ben bu olayın hırsızlık olduğunu düşünmemekteyim.
Sutton ailesinin evine vardıklarında dedektifler Alan ile konuşmuş ve evlerinden ya da Judy'nin eşyalarından hiçbir şey çalınmadığını ancak evlerine giren kimliği belirsiz kişinin arkasından şüpheli miktarda kanıt bıraktığını öğrenmişlerdi.
Bence de.
Dedektifler suçlunun Sutton ailesinin evinde yalnızken ailenin birçok eşyasını kullandığını keşfetti. Suçlu evlerindeyken yemeklerini yemiş, çay içmiş, oğulları Jacob'ın konsolunu çalmış,
Bak. Şerefsize bak lan.
duş almış ve defalarca sigara içmişti.
Allah Allah.
Sigara izmaritleri Southern ailesinin evinin her yerine dağılmıştı. Ancak ne Alan ne de Judy bu marka sigara içmiyordu.
Demek ki ben size bir şey diyeyim mi? Bu kendi psikolojik olarak analizini yapıyorum bu adamın. Bu adam bunların bu hayatına özenip muhtemelen ya bu adama aşık, kadın da olabilir katil bilmiyorum da. Bu adama aşık falan, böyle bir hayat yaşamak isteyen eski bir ailevi travması olan biri, sanki aileden biriymiş gibi davranıyor çünkü hani evde oyun oynuyor, duş alıyor, yemek yiyor, sigara içiyor. Sanki o evin içinden biriymiş gibi.
Çok büyük bir sapık da olabilir.
Dedektifler Southern ailesinin evini araştırmaya devam ederken evlerine zorla girildiğine dair hiçbir iz olmadığını ve tüm pencere ve kapıların sağlam olduğunu keşfettiler.
Aha. Aha.
Uzmanlar evde bulunan mermi kovanlarını inceledikten sonra suçlunun 9 milimetrelik bir tabanca kullandığını tespit etti. Soruşturmanın bu noktasında dedektifler failin kim olduğunu ve Southern ailesinin evine nasıl girdiğini öğrenmekle görevlendirildi. Alan'a göre karısı Judy ölmeden önce kendisini vuran kişinin adının Barry olduğunu söylemişti. Dedektifler Alan'dan Barry'nin kim olduğuna dair bilgi almayı umuyorlardı.
Nereden bilecek la?
Ancak Alan bu isimde bir kişi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Judy'nin suçlunun adını nereden bildiğini anlamaya çalışan dedektifler olay yerini araştırmaya devam ettiler ve
Yani kadın vefat etmiş ama ben tahmin söyleyeceğim. Doğru, muhtemelen doğru değildir. Acaba kadının gizli bir aşkı vardı da adamla, evet bir yasak aşk hikayesi olabilir. Anladın mı? O yüzden size dedim ya, sanki aileden biriymiş gibi davranıyor. Bir yasak aşk olabilir. Öyle bir şey hissettim ama olmayabilir. Yaşayacağız, göreceğiz. Çünkü eve normal giriyor ediyor. Bilmiyorum.
önemli bir kanıt buldular. Alan'ın yaralı eşini bulduğu yerden çok uzak olmayan bir yerde dedektifler buruşturulmuş bir kağıt parçası buldular. Bu kağıt parçasını incelediklerinde ölmeden önce yazılmış bir veda mektubuna benzeyen bir not olduğunu tespit ettiler.
Ne diyor acaba? Aha.
Mektup Melanie Binney adında bir kadına yazılmıştı. Mektubu yazan adam suçu işlediği için üzgün olduğunu itiraf ediyor ve hayatına son vereceğini söylüyordu. Mektubunun sonunda seni seviyorum, bu şekilde bittiği için üzgünüm, sahip olduğum her şeyi sevgi dolu, şefkatli eşime bırakıyorum yazıyordu. Kağıdın son kısmında ise bu mektubu yazan adam adını ve soyadını yazarak imzalamıştı.
Barry.
Anlaşılmaz el yazısı nedeniyle dedektifler tam olarak ne yazıldığını anlayamadılar.
Barry mi yazıyor?
Yazılan ilk isim Jonathan ismine benziyordu ve
Vallahi Jonathan Barry. Jonathan Barry.
soyadı oldukça okunaksız bir şekilde yazılmıştı. Ancak Barry yazısına benziyordu. Dedektifler bu bilgilere dayanarak Judy'nin ölmeden önce mektubu okuyacak zamanı olduğu sonucuna vardılar ve bu nedenle onu vuran suçlunun adının Barry olduğuna inandılar. Dedektifler Jonathan Barry ismini polis veri tabanında kontrol ettiler.
Bilmiyorum ki, yaşayacağız göreceğiz bakalım.
Ancak böyle bir kişi tespit edilemedi.
Skadoş hoş geldin.
Bulunan mektubun Melanie Binney adında bir kadına gönderildiğini ve mektubu yazan kişinin bu kadından karısı olarak bahsettiğini göz önünde bulunduran
Kadının fake ismi mi acaba lan Melanie?
dedektifler suçlunun soyadının Barry değil Binney olduğu sonucuna vardılar. Ayrıca buldukları mektubun başında Melanie Binney'nin adresi yer alıyordu ve dedektifler bu adresteki evi kontrol etmeye karar verdiler.
Ha.
Binney ailesinin kayıtlı adresine vardıklarında dedektifler ne Jonathan'ı ne de eşi Melanie'ni orada bulamadılar. Bir grup polis memuru Jonathan'ı şehirde aramaya giderken dedektifler
Aha. Kadın kargocu.
Çözdüm. Adam evde eşini öldürüyor. Mektubu bırakmış. Kadın kargocu. Adam uzaktan mevzuyu izliyor. Kadın kargoyu postacı pardon. Kadın postayı bırakırken olayı fark ediyor. Tam kadına yardım edecekken kadın hayatını kaybediyor. Mektubu okuyor. Tam çıkacak adamla karşılaşıyor. Eve kaçıyor. Adam bunu kovalıyor. Evde bunu bahçede yakalıyor. Eve giremeden. Direkt çözdüm bak. Kesin.
Karakola dönerek polis veri tabanında Jonathan Binney ile ilgili bilgileri kontrol etmeye karar verdiler. Öğrendikleri şey onlar için bir şok oldu. 26 yaşındaki Jonathan Binney öz kızına tecavüz ettiği için soruşturma altındaydı. Daha da dehşet verici olan ise kızının henüz 3 aylık olmasıydı.
Hiç kurusuna bak.
O sırada Jonathan kefaletini ödediği için serbestti ama önünde bir tecavüz
Ne? Serbest mi bir de? Vay amına koyayım be. Dünyanın çivisi çıkmış oğlum.
davası vardı. Jonathan hali hazırda bir suçlu olarak kabul edilse de bu onun hayatını kaybeden Judy ile bağlantısını hiçbir şekilde açıklamıyordu. Judy'nin ailesi ve arkadaşlarına göre hiç kimse bu isimde bir adam tanımıyordu. Jonathan ve Judy birbirlerine tamamen yabancı iki insandı. Ortak bir bağları yoktu ve bu yüzden cinayetin nedeni belirsizdi.
Aa ama bahçede yakalayamaz ki. Dur bakayım, mevzu bence çok farklı baba.
Dedektifler Jonathan Binney'nin yazdığı mektubun yanlışlıkla Southern ailesinin evine gelmiş olabileceğini ya da tüm bu olanların önceden planlanmış olabileceğini düşünmeye başladılar. Gerçek suçlunun farklı bir kişi olduğunu ancak polisin Jonathan Binney'nin yaptığını düşünmesini sağlamak için özel olarak hazırlanmış kanıtlar bıraktığını tahmin ettiler. Her halükarda dedektiflerin Jonathan'ın DNA'sını ve parmak izlerini alıp olay yerindeki kanıt örnekleriyle karşılaştırabilmeleri için Jonathan'ı bulmaları gerekiyordu. Polis arama ekipleri gecenin geri kalanında şehrin her yerinde Jonathan'ı aramaya devam etti. Ancak başarısız oldular. Ertesi sabah dedektifler Binney ailesinin evine tekrar gittiler ve bu kez Jonathan'ı hemen orada bulmaları onları şaşırttı. Jonathan'ın evlerinin bodrum üstsüz bir şekilde yerde yatıyordu ve göğsüne 6 adet nikotin bandı yapıştırmıştı.
Yavşağa bak amına koyayım.
Dedektifler ona neden bu kadar çok bant yapıştırdığını sordular ve ondan çok garip bir cevap aldılar. Jonathan'a göre kendisi hayatına son vermek istiyordu ve bu kadar çok bantla aşırı doz alabileceğini düşünüyordu. Durumun saçmalığına rağmen dedektifler onu tutukladı ve sorgulamak üzere polis merkezine götürdü. Tutuklama sırasında Jonathan dedektiflere saldırdığı kadının ölüp ölmediğini sordu. Bu soru suçun itirafı
Aa, suçu itiraf etti yarrağımın kafası seni, sik kafalı.
gibi görünse de durum o kadar da basit değildi.
Pardon küfür için özür diliyorum.
Polis karakoluna varan dedektifler Jonathan'ı sorgulamaya başladılar. Ancak Jonathan suçu itiraf ettiğini reddetti ve kişisel
Siktir lan, itiraf ettin yavşak.
avukatının yokluğunda hiçbir şey söylemeyeceğini belirtti. Jonathan Binney karakolda gözaltındayken tıp uzmanları kendisinden DNA örneği aldı. Sonuç olarak Jonathan'ın DNA'sı Southern ailesinin evindeki sigara izmaritlerinde bulunan DNA ile eşleşti. Sonraki 2 gün boyunca dedektifler Judy'yi öldürmek için kullanılan silahın yerini tespit etmeyi başardılar.
Tamam.
Jonathan Binney'nin evinden Southern ailesinin evine giden yolu incelediler ve yolun bir bölümünde yere atılmış 9 mm'lik
Abi bunları nasıl buluyorlar ya?
Oğlum ilginç gelmiyor mu? Uyduruyorum, 10 kilometrelik yol kaç gün arıyorsunuz da buluyorsunuz da? Köpeğe özel eğitim veriyor da silah mı arıyor köpek? Köpekte öyle bir yetenek vardır herhalde yani. Değil mi, bildiğin samanlıkta iğne aramak gibi ya. Değil mi? Bence de ya. Orada bir köpek falan illaki o işte devreye giriyordur ama köpek silah bulabiliyor mu ya? Köpek silah bulamıyordur lan. Aletler var ona özel. Şey gibi mi? Şöyle kamerayı takıyor. Her işte orada metal dedektörü gibi kameralı. Vardır bir mevzusu, doğru.
Bir tabanca buldular. Uzmanlar silah üzerinde balistik inceleme yapmıştı ve Judy'nin bu silahla vurulduğunu tespit etmişlerdi. Ayrıca adli tıp silah üzerinde Jonathan'ın parmak izlerini tespit etti. Dedektiflerin elinde Jonathan'ın Judy'nin katili olduğunu kanıtlamak için yeterince tartışmasız delil vardı. Ancak dava kurallarına göre dedektiflerin
Amına koyayım, ben olsam mesela şimdi düşünüyorum. Söyleme, siktir et.
suçun nedenini belgelemeleri gerekiyordu. Bu bir sorundu. Çünkü Jonathan'ın tamamen ilgisiz bir kişiyle böyle bir suç işlemesi için hala bir neden bulamamışlardı. Dedektifler olay yerinde
Silah farklı bir yere mesela atıyorum. Bir silah saklama şeyim olsa aklıma orada bir şey geldi. Bir yere saklarım diyecektim de. Siktir et. Odak.
belgelemeleri gerekiyordu. Bu bir sorundu. Çünkü Jonathan'ın tamamen ilgisiz bir kişiyle böyle bir suç işlemesi için hala bir neden bulamamışlardı. Dedektifler olay yerinde bulunan mektubu gerçekten Jonathan'ın yazıp yazmadığını kontrol etmeye karar verdiler. Özel bir uzman bu mektup ile Jonathan'ın kızına karşı işlenen suçla ilgisi olarak kendi eliyle yazdığı ifadeyi karşılaştırmalı olarak analiz etti. Uzman, Jonathan Binney'nin el yazısının bazı önemli özelliklerini bulmayı başardı ve böylece suç mahallindeki mektupların gerçekten Jonathan tarafından yazıldığını kanıtlayabildi.
Bu da çok ilginç bir şey bu arada. İlla ki çevrenizde bunun testine giren vardır. İşte ayakta yazdırıyor, oturtarak yazdırıyor. İşte sağ el, sol el, diz üstü falan bir sürü farklı farklı. Çok değişik bu da.
Jonathan gözaltındayken polisle iletişim kurmayı reddetti. Dedektifler her ihtimale karşı başka bir kişiyi, ölen Judy'nin kocası Alan'ı kontrol etmeye karar verdiler. Suç soruşturması uygulamasına göre dedektiflerin polis gelmeden önce olay yerinde bulunan bir kişiyi kontrol etmeleri gerekmekteydi. Soruşturma sırasında dedektifler Alan'ın ev telefonuna gizlice bir kayıt cihazı yerleştirdiğini ve böylece tüm telefon konuşmalarını dinlediğini keşfetti.
Aha. Yemliyor.
Alan'ın bu garip davranışının nedenlerini öğrenmek isteyen dedektifler hayatını kaybeden Judy'nin ikiz kardeşi Trudy Smith ile konuşmaya karar verdiler.
Aa, gerçekten yapmış.
Trudy, Judy ve Alan'ın aile hayatlarının dışarıdan göründüğü kadar iyi olmadığını ortaya çıkardı.
Aa.
Alan'ın karısını iki kez aldattığını ve Judy'nin de başka bir adamla gizli bir ilişki yaşadığından şüphelendiği ortaya çıktı. Bu gerçek, Alan'ın ev telefonundaki konuşmaları neden gizlice dinlediğini açıklıyordu.
Hayda.
Son zamanlarda Judy ve Alan evliliklerini sona erdirmeyi bile tartışmaya başlamıştı. Ancak 5 yaşındaki oğullarına herhangi bir psikolojik travma yaşatmak istemedikleri için boşanma davası açmamışlardı. Judy'nin ölümünden önceki son birkaç hafta içinde Sutton çifti birbirinden ayrı odalarda uyumaya başlamıştı. Judy'nin ikiz kardeşi Trudy, dedektiflere ölümünden 2 gün önce Judy'nin kendisine artık evliliğe tahammül edemediğini ve Alan'dan bir an önce boşanmak istediğini ancak Alan'ın buna vereceği tepkiden korktuğunu söylediğini anlattı. Judy, kız kardeşine korkutucu bir şekilde eğer başıma kötü bir şey gelirse bu Alan'ın suçu olacak demişti.
Allah Allah.
Judy ve Alan'ın gergin ilişkisi hakkında edindikleri tüm bilgileri göz önüne bulunduran dedektifler, Alan'ı Judy'nin cinayetinin bir ortağı olarak görmeye başladılar. Buna ek olarak Alan'ın bu suçu işlemek için birkaç nedeni olabilirdi.
Kiralık mı lan acaba?
İlk olarak Judy'nin gizli romantik ilişkisinden şüphelenerek onu kıskanmış olabilirdi.
Aldatıyor.
İkinci olarak ise böyle bir suç işleyerek karısının 100.000 dolardan fazla olan sigorta ödemesini alabilir ve boşanmaları durumunda oğlunun velayetini kaybetmekten kurtulabilirdi. Dedektifler, Alan'ın bir şekilde Jonathan Binney'i bu suçu işlemeye teşvik etmiş olabileceği
Aleykümselam, hoş geldin. Lan kendi de aldatıyor. Ya Allah'ım, Allah'ım ben delireceğim ya. Cansucuğum. Şu an adamın sebepleri konuşuluyor. Yani kadın aldatıyor, adam da aldatıyor değil yani. Şu an adamın psikolojik böyle bir kafayı yemiş hareketlerinden dolayı onu tartışıyoruz. Evet, adam da aldatıyor biliyoruz. Sakin ol. Tek taraflı değerlendirmiyoruz sadece. Sadece ha. Tamam yani biz şu an sadece şeyden bahsediyoruz yani. Adamın sebepleri. Cansu feminist.
ya da suçu birlikte işlemiş olabilecekleri teorisini öne sürdüler. Gerçeği bulmak için dedektifler Alan'a yalan makinesi testi uyguladılar.
Aha.
Fakat Alan'ın testi geçmesi onları şaşırttı. Alan, ilişkilerinde yaşadıkları tüm zorluklara rağmen karısının cinayetine karıştığını reddetti. Soruşturmanın bu noktasında dedektifler bir çıkmaza girmişlerdi. Ellerinde cinayetten şüphelenilen iki kişi vardı. Alan'ın teorik olarak suç için bir nedeni vardı ama aleyhinde tek bir kanıt yoktu ve Jonathan'ın aleyhinde pek çok kanıt vardı ama suçu işlemek için tek bir nedeni yoktu.
Bir sürü kanıt var.
Soruşturmalar devam ederken yerel polis Alan'ı tutukladı. Ancak olaydan bir ay sonra hikayede beklenmedik bir değişiklik oldu.
Aha. Aha. Ne oluyor lan?
Tutuklu olarak hapishanede bulunan Jonathan, dedektiflerle avukatsız konuşmak ve her şeyi itiraf etmek istediğini söyledi. Jonathan ile görüşen dedektif Spike McCraft, bunun kariyeri boyunca bir suçludan duyduğu en garip itiraf olduğunu söyledi. Jonathan aleyhinde bulunan tüm delillerin doğru olduğunu ve Judy'yi öldürdüğünü itiraf etti. Bunu yapmasının nedeni daha önce kızına tecavüz ettiği iddiasıyla hakkında bir ceza davası açılmış olmasıydı ve Jonathan'ın bu nedenle hapse girmekten çok korkmasıydı. İnternette bu tür bir suçtan dolayı cezaevinde bulunan kişilere çok sert davranıldığını okuduğunu, bu nedenle cinayet işlemeye karar verdiğini ve böylece cezaevinin cinayet statüsündeki başka bir bölümüne konulabileceğini söylemişti. Jonathan dedektiflere Southern ailesiyle hiç tanışmadığını ve Judy'nin kim olduğunu bilmediğini söyledi.
Ben buna inanmam ya.
Sadece rastgele seçtiği bir eve girmişti ve girmiş olduğu bu evin penceresi yarı kapalıydı. Southern ailesinin evinde tek başınayken orada birinin gelmesini bekleyerek vakit geçirdi.
Şizofrene bak lan.
Jonathan eve kimin girdiğini umursamadı. Eve giren ilk kişiyi vurmayı planladı. Tüm kanıtları bilerek olay yerinde bıraktı. Çünkü bu onun katil olarak hapse girme fikriydi. Dedektif Jonathan'a Alan Southern'ı tanıyıp tanımadığını sorduğunda onu hiç tanımadığını söyledi. Jonathan'ın itirafından sonra polis Judy'nin kocası olan Alan'ı hapishane gözetiminden serbest bıraktı.
Vay amına koyayım.
2002 yılında Jonathan'ın duruşması gerçekleşti ve Jonathan suçunu tamamen kabul etti. Mahkeme onu Güney Carolina eyalet yasalarına göre izin verilen ölüm cezasına mahkum etti. Ölüm cezasını beklerken Jonathan birkaç kez temyize başvurdu ve başarılı oldu. Bilmeyenler için temyiz, bir dava sonucunda tarafların veya her iki tarafın hem ilk derece mahkemesi hem de istinaf mahkemesi tarafından verilen kararı haksız veya hatalı bulduğunda kullanabileceği yasal bir yoldur.
Tekrardan inceleniyor.
Jonathan, mahkeme kararının bozulması ve cezanın şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapse çevrilmesi halinde bir daha temyize gitmeyeceğine dair yazılı bir sözleşme imzaladı. Yerel mahkeme bu teklifi kabul etti. Buna ek olarak Jonathan resmi olarak cinsiyetini değiştirdi ve kendisini trans bir birey olarak tanıdı.
Oğlum adam bildiğin hapishanede şimdi kadınlar koğuşuna geçmek için bayağı bildiğin adam hayatını <laughs> buna mı adamış? Bu nasıl bir adam amına koyayım?
Resmi olarak cinsiyetini değiştirdi ve kendisini trans bir birey olarak tanıdı. Resmi olarak adını da değiştirdi ve adını Taylor Alex Cross olarak değiştirdi.
Allah Allah.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Nasıl bir deli lan bu? Şimdi mantıklı mı onu da bilemedim. Belki de erkek hapishane. Oğlum adam zaten hayatını buna adamış demek yani. Ben hapse gireceğim. Hani gireyim. Cinayetten girersem oradan yırtarım. Erkek koğuşunda da benim ağzım yüzümü şey yaparlar. Sıçarlar benim. Hayatı bana dar ederler yine de. Kadınlara gideyim falan. Böyle değişik değişik. Orospu çocuğu ya. Oğlum olan kadın olmuş lan. Bayağı bildiğin. Bu adamı bence bu arada kadınlar tarafına almıyorlardır ya öyle hemen kafalarına göre. Ne diyorsunuz?
Mert ben orada dedim ki kendisi hani karısı onu da aldatsın da tazminat alırım dedi işte kendisi de aldatmış, kadın da onu açabilir. He. <clears throat> Sıkıntı yok ya, bir şey demedim zaten. Bence de almazlar. Şu an ne yapıyor acaba o adam amına koyayım? Çıkmıyordur bu adam oradan. Hapisten ölene kadar kalacak değil mi? Çıkma şansı yok. Kadın olup olmayacağına nasıl kanıt? İşte o bence kadınlar koğuşuna gitmesi için kestirmesi gerekiyordur. Ameliyat, operasyon olup tamamen kadına dönüşmesi lazımdır onun için. Tabi tabi. Tabi tabi %100 ya. Diğer türlü gidemez oğlum. Kestirmesi işte operasyonla kestirip hapishanedeyken ameliyat nasıl olacak ne bileyim. Hakim Bey ameliyat olmam gerekiyor falan mı diyor, <laughs> ne diyor amına koyayım? Dava falan açıyordur herhalde. Abi Kıbrıs'a gidiyorum her ay, istiyorsan tereyağı getiririm. Bir de Mindhunters diye bir dizi var. Katillerin psikolojisini anlamaya çalışan iki FBI ajanı. Aa. Bakayım yana. Mindhunters. Gökalp. Bir getirsene bir Kıbrıs'tan öyle bir şey ya. Hallederiz bir kargoyla. Kardeş. Sen modlara bir yaz. Mindhunters mükemmel dizi. Harbi mi? İzleyeyim ben onu bir ara ya. Abi Barry kimdi? Barry yanlışmış oğlum. İzlemedim ya. Yok abi, randevu alabiliyorlar hastaneden. Öyle kafasına göre istediği ameliyat olamıyordur ama ya. Efsane Mert izle, izlerim. <laughs> Abi kapalı kale Fener'in neferi <laughs> gördüm şimdi yazdı. <laughs> Harbi amına koyayım. Evet. Hangisi izleyeyim? Bir tesadüf sonucu çözülen dava. Ronald Platt vakası. Haydi bakalım. Bir tesadüf sonucu çözülen dava. Tesadüf. Ne yaşanmış acaba?
Dünyada
Çay alıp geliyorum. Al gel, zaten giriş bir dakika sürüyor ya.
her gün suçlar işleniyor. Bu suçların çoğunu çözmek için elbette ilk etapta dedektiflerin ve polis memurlarının profesyonelliği gerekir. Ancak bazen bu bile yeterli olmuyor. 1996 yılında İngiltere'de yaşanan böyle bir hikayeyi ele alacağız.
1996.
İyi seyirler dilerim.
911 Pangvoss. Welcome to our channel. Crime. Murder.
911, what's your emergency?
Real stories. Pangvoss.
Haydi bakalım. İngilizceye bak, eyvallah kardeşim, sağ olasın.
YouTube kuralları nedeniyle ve bu video ile birlikte bundan sonra kanalın katıl bölümüne ekstra bir video paylaşacağım. Bu ekstra videolarda görüntülerin sansürsüz halleri olacaktır. YouTube kuralları yüzünden videolar sarı simge almakta. Bu problemi ancak bu şekilde çözebiliyorum. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim.
Ulan diyecektim Pangvoss'tan izin alıp yayında izleyebilir miyim de. Onda da sansürsüz şeyler var, direkt ban yeriz, o yüzden evimizde izleriz arkadaşlar. Katıldan evimizde izleyebiliriz. DC. Olmaz öyle şey arkadaşlar, Allah Allah. Adam burada paralı bir şey yapıyor. Paralı içeriğini niye ben Discord'da yayınlayayım öyle? Olmaz öyle. Ayıp olur. Turkey. İngiltere. Aleykümselam, hoş geldiniz. Abone olanlar hoş geldiniz. 28 Temmuz 1996.
28 Temmuz 1996 tarihinde İngiltere'nin Devon eyaletinin Torquay kentinde iki endüstriyel balıkçı baba John Copik ve oğlu Manş Denizi'nde küçük bir tekneyle balığa çıktılar. Balık tutmak için teknede ağ kullanıyorlardı. Ancak o gün balık yakalamakta pek de başarılı olamadılar.
Tamam.
Balıkçılar kıyıya elleri boş dönmek üzereyken aniden ağlarına ağır bir şey takıldı.
Aleykümselam. Dejeneriz, eyvallah.
Balıkçı ağlarını tekneye çeken John Copik içinde cansız bir insan bedeni buldu.
Siktir lan.
Hemen kıyıya dönen balıkçılar buldukları cansız bedeni polise bildirdi. Olay yerine gelen polis memurları cansız bedenin bir erkeğe ait olduğunu tespit etti. Cansız bedenin üzerinde bir gömlek, altında ise pantolon ve ayakkabı vardı. Dedektiflerin hemen dikkatini çeken tek ayrıntı hayatını kaybeden adamın avucunun dış tarafındaki bir dövmeydi.
Ha, yaprak gibi bir şey değil mi?
Ne yazık ki cansız bedenin suda geçirdiği süre boyunca biyolojik çürüme süreci nedeniyle uzmanların dövmenin tam olarak neyi temsil ettiğini belirlemesi zordu. Soruşturmanın bu aşamasında dedektifler ölen adamın kimliğini ve ölüm nedenini tespit etmekle görevlendirildi. Polis veri tabanını kontrol eden polisler bir adamın